Merhaba çocuklar. Fatih Selim biraz hasta oldu, biliyor musunuz? Bakın burada hava makinesi var. Hava makinesiyle oğluma hava veriyoruz öksürüğüne iyi gelsin diye.
Doktor söyledi bunu.
Doktor oğluma bunu kullanması gerektiğini söyledi. Bakın böyle buradan ona buharlar geliyor. Sonra Fatih Selim bunu kullandıkça iyileşecek. Makinamızda bakın bu şekilde açıyoruz. Buradan ona buharlar gidiyor. Öksürüğü geçecek. Artık iyileşecek Fatih Selim, biliyor musunuz? Fatih Selim bu makineyi hiç kullanırken annesini üzmüyor. İstemiyorum demiyor.
Demirlerde burada hiç korkmam söyledi.
Evet, Demir de kullanıyor, Ela da kullanıyor. Fatih Selim de ilk defa kullandı. Ama ben bunu istemiyorum diye beni hiç üzmedi benim oğlum. Akıllı, çok güzel benim tatlı oğlum. İyileşecek, değil mi? Sonra güzel güzel oynayacak. Acaba neden hasta oldun?
Ben bugün gazeteyle uyudu.
Evet, Fatih Selim. Doktor sana ne dedi anneciğim? Dışarı çıkmasın, ceketini giysin, yemeklerini güzel yesin dedi. Ondan sonra iyileşecek dedi. Bu makineyi de kullanırsa çok hızlı bir şekilde iyileşir dedi.
Ama su geçti.
Ne geçti?
Hastalığım geçti, şimdi öksürüğüm kaldı.
Evet, öksürüğü kaldı sadece. Birazcık üşütmüş galiba. Çok dışarılara çıkmış, ceket giymeden üşütmüş. Aa Fatih Selim, burada ne var? Evimizi süpüren bir makina. Baksana temizliğe başlamış bile. Diyor ki herkes işine baksın, ben de evi süpüreyim bari, temizliğimi yapayım diyor. Siz de makinenizi kullanın da bir an önce işlerinizi bitirin diyor bize. Fatih Selim zaten yapıyor. Hiç annesini üzmüyor ki. Fatih Selim hadi buhar saatin geldi diyorum. Hemen geliyor oturuyor benim oğlum. Buharını veriyoruz, ondan sonra rahatlıyor. Fatih Selim buhar makinesiyle iyileşecek.
Çok
Yumuşacık da pijama giydi. Üşümesin diye. Havalar biraz soğudu çocuklar. Artık kendimize dikkat etmeliyiz. Sağlığımıza önem verelim, değil mi? Annemizin sözünü dinleyelim. Doktorumuzun sözünü dinleyelim. Vitaminlerimizi kullanalım. Güzel güzel yemeklerimizi yiyelim. Ondan sonra şimdi kahvaltıda Fatih Selim yumurta yiyecek.
Evet.
Ondan sonra süt içecek.
Teşekkürler.
Evet, peynir yiyecek. Bal yedi biraz önce. Sağlıklı olmak için bütün her şeyi dinliyor annesinin sözlerini benim oğlum. Bak öksürdüğü zaman işte bu buhar makinesi ona iyi gelecek. Öksürüğüne iyi gelmesi için kullanıyoruz.
Ama hastalığım geçti, öksürüğüm kaldı.
Evet, birazcık öksürük kaldı. O da geçecek inşallah. Çocuklar biz şimdi buharımızı aldıktan sonra kahvaltımızı edeceğiz. Daha şu an sabah çok erken. Biraz sonra da Ela gelecek, Demir gelecek. Oyunlar oynayacağız. Hadi bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay, sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.